Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. İlk defa karşınıza böyle çıkmış olabilirim. Bu arada e, videonun arka planından seslendiriyorum. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir seriye başladık. Hatta shorts olarak da atmıştım size. Bu seride arkadaşlar şöyle bir şey olacak. yirmi günde gelişmeye çalışacağım ve yirmi saniyenin altına düşmeye çalışacağım. E, birinci gün arkadaşlar bugün e, nasıl olduysa farklı bir şekilde e, bir, iki tane O L L, bir tane de P L L, bir, pardon, bir tane O L L, iki tane P L L ezberledim. E, bunları da zaten e, videoda belki görebilirsiniz. Gerçekten yirmi altı, yirmi sekiz o civarda sürelerim var. yirmi beş o civarda. Bakalım bunu gün geçtikçe nasıl ilerletebileceğiz. Onu da görmüş olacağız bu sene. Ee, yazın arkadaşlar her gün böyle videolar gelecek. Yani yirmi saniyenin altına düşene kadar videolar gelecek ama yaz dahil. Okul açıldığında yapmayacağım böyle bir şey. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani e, Average beş fena değildi, güzeldi. Ama çözümlerde şöyle bir şey var. Ee, galiba küpümü değiştireceğim bu arada. Bence e, değiştirmeliyim. Şu anda onun da kutu açılımı falan da gelir, yeni alacağım küplerden. Küp çok fazla lock-up oluyor. Yani takılıyor. Arada P L L yaparken çok fazla takılıyor yani. Aşırı kötü bir şekilde yapıyordum. Bir de fark ettiyseniz bazı çözümlerde e, duraksıyorum. O duraksamayı da azaltmaya çalışacağım ilerleyen günlerde. Onu da geliştirmesini falan arkadaşlar e, Sifov yöntemini yorumlara yazarsanız sevinirim. İstediğiniz şekilde de onu yaparım. Evet, şimdi sizi çözümlerle baş başa bırakıyorum. Bu arada bu videoyu izleyerek de arkadaşlar kendinizi geliştirebilir. Hatta e, videoyu falan izleyerek kendinizi nasıl şey yapabilirsiniz onu da görebilirsiniz. üç çarpı üç zeka küpünün önemli olan şeylerden bir tanesi de şeydir arkadaşlar. E, fazla çözüm örneği görmek. Çok fazla çözüm görmeniz lazım Sifov yönteminde eğer biliyorsanız. Bilmiyorsanız da arkadaşlar yorumlara yazın, ben zaten yapacağım. Ee, şimdi çözümleri arkadaşlar inceleyerekten de kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi sizi baş, baş başa bırakıyorum.